Kadın doğum uzmanı var. Cumartesi.
Abi iki senelik sözleşme Doğan Company, tamam, D M C Müzik. Babalar gibi bir program çekelim.
Alkış.
Aynen bu sene
Pam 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 pam. Evet arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konuğum en iyi, en sevilen, en muhteşem kişilik kadın doğum uzmanı var. Tansiyonum düşüyor.
bunları hazırladın değil mi?
Evet önce bunu hazırlamıştım Kardo.
Ee, abi dört yıldır kadın doğum uzmanıyım. Ebe diyebilir miyiz?
Hiç üç yüz doğurdun mu?
Ebe diyebilir miyiz?
Evet, evet diyebiliriz. üç yüz doğurdun mu kardeşim?
üç yüz doğurttum. Ee, biri burada. <laughs> Doğurttum ama.
Arkadaşlar.
Ekibim var, ona doğurtturuyorum.
Oo!
Aa.
Bugünkü konuğum Vine, Instagram, TikTok, YouTube fenomeni kardeşim Barbaros Dikmen.
Abi ana.
Kardo hoş geldin. Oo! Kamera arkamız bugün çok kaliteli bir insan.
Arkadaşlar İbrahim Yücetepe'nin bir sesi var. Başka bir demin böyle mırıldanıyordu. Böyle herkes dondu böyle. Elimiz ayağımız titremeye başladı. Bir mırıldanır mısın bize?
Tabii. Abi seviyorum böyle konu. Seni böyle görmek istemezdim ya.
Hocam jilet var mı?
Kardeşim nasıl ama?
Evet.
Saçlarını gör beyazı, yüzün solgun.
Saçları.
Popstar'a çevirdin oğlum programı. Seneler doldur.
Efendim. Polat Yağcı arıyor. Söyle.
Polat abi, İbrahim abiyle beni çıkarır mısın cumartesi?
Abi iki senelik sözleşme Doğan Company, tamam. D M C Müzik, tamam. Ka- Kaç para istiyorsun?
<laughs> Bütün reklamları yaptı ya.
Kaç istiyorsun?
Açık çek yazar.
Tamam abi sendeyiz.
Allah! Bırakıyorum YouTube'u.
Ve keşfedildi.
Çekiyorum. Kardeşim nasılsın?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
Lan seni çok özledim ya.
Dediler ki İbrahim Yücetepe YouTube çekiyormuş. Dedim ki o zaman babalar gibi bir program çekelim.
Alkış! Kardeşim seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim İbo'cum benim.
Vallahi çok kardeşim benim.
Canım benim daha.
Tamam yeter çok.
Kardo nasıl gidiyor hayat?
İyi kanka, nasıl gitsin?
Nedir abi? Projeler var mı?
Çok abi projeler.
Ne var? <laughs>
Ha kimse şöyle bir şey demez ki. Yeni proje var mı? Abi yok.
Yok abi.
<laughs> Proje yok abi.
Bak nasıl gülüyor artık.
<laughs>
Bu sihirbazlık okulunda bir Türk'ün ikincisini hep soruyorlar.
İnşallah aynen bu sene <laughs>
Abi ben bunu iki bin yirmide on dokuzda nasıl duymuştum? Olacak ama değil mi? Hissediyorum ben ya.
altmış yaşına gelmiş. Sihirbaz Okulu'nda bir Türk iki abi inşallah.
Kesin önümüzdeki ay inşallah anlaşmalar yapıldı.
Evet, anlaşma yapıldı var abi. Bir de şey var ya, korona yüzünden birazcık ertelendi.
Makara bir yana olabilir mi? Evet, pandemi süreci bahanemiz.
Aynen.
Evet, o standart.
Pandemi.
Var mı abi? Olacak değil mi?
Her zaman var abi proje.
Ha, olacak mı? Ben hissediyorum lan iki.
Abi Hep dört var, çekilmiş, daha vizyona girmedi.
Bilal Galyoncu.
Yavuz Sultan Selim dizisi var şimdi.
Hepsini oynadın mı lan?
Ha. <laughs> Ama Malazgirt'te rolüm o kadar az ki arkadaşlar, babam sinemaya gitse yanlışlıkla yere mesela kalem düşürüp ağzı kaçıp benim, benim sahnem geçmiş oluyor.
Vay arkadaş be. Görmüyor. Barbaros oynadın mı oğlum sen bunu?
Hayır şöyle neydi lan Malazgirt'teki adamın ismi? <laughs> Hükümdarın ismi burayı koyma amına koyayım. Alparslan mıydı neydi lan?
Ben bunu koyarım abi ben sana.
Hayır lan.
Yuh be! Tarihinden haberin yok. Tarihinden haberin yok.
Oğlum Barbaros bilmez, o Pers lan.
Güzel.
Kardo bugün iki tane yarışmamız var.
Çok güzel.
Biri Şili biberi.
Birbirinden iğrenç. Tamam. Peki şili mi çili mi?
Şile.
Şile biber.
<laughs> Evet.
<laughs> Şile biber arkadaşlar.
Şile bir Ömerli tarafından Çekmeköy'den getirdim.
İbrahim karşıda oturuyor. Çekmeköy'den oradan uğrayıp almışlar.
Bak yemin ediyorum şunu Fatih Doğan belirledi. Baba ben, sen bunu içiyor musun? Ben hayatımda çiğ yumurta içmedim.
Yani içiyorum ama üç tanesi biraz iğrenç. Bana şey iğrenç geliyor. Mesela şunlar ol, olmamış civciv falan diyorlar ya.
Ya böyle yaparsam ben baba bak biterim ya. Şimdi yarışmalar ne?
Üç tane. Evet.
Evet dedi. <laughs> Ya sen de bilir, ben bunu herkese yapıyoruz kanka.
Hayır hayır, başlamadım ben.
Evet hayır oynayacağız.
Buradan rahmetli Erkan Yolaç'ı da.
Oo!
Oo.
Ulan o ismi hatırlamadın, sana yazıklar olsun. Halit Kıvanç dedin Erkan Yolaç'a. İlk programda beni rezil ettin. Allah belanı vermesin senin be. Kanka evet hayır oynuyoruz.
Ciddi misin?
Evet. Evet dedi.
Bir dakika oğlum, hani soru soruyordu ama.
Tamam o sonra.
Aa.
Evet ikinci yarışmacı. Evet hayır dediğin an şile biberi.
Tamam.
Yok lan bu şile al. Oğlum ne şilesi ya? Şili biberi.
Şile biberi.
Şile biberi.
Başla!
Bravo.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın?
Oğlum çok stresli.
Abi ben de öyle stresliydim ya.
<laughs>
Yaşadım bu stresi. Barbaros sen Tekirdağlı mıydın?
Abi ben Tekirdağlıydım.
Erzincan'dı değil mi?
Erzincanlıyım.
Hızlı konuşsan.
Bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen bana mı yapıyorsun? Ben de.
Yok karşılıklı. Şu an ben yürüyorum sana.
Ama sen çok çok dominesin ama. Sen bu oyunu daha önce oynadın zaten.
Öyle abi ne yapalım alıştım. Oynadım. Sen oynamadın mı?
Oynamadım abi.
Niye?
Ne çünkü Erkan Yolaç'ı bilirim.
Ama Erkan Yolaç'ı biliyorsun değil mi? O zaman izlemiş miydin T R T'de?
Çocukluğumuzun şeyi. <laughs>
T R T'de izlemiş miydin? Abi yapma şunu ya.
Oğlum çok hızlısın.
İzlemiş miydin?
İzlemedim. İzliyordum tabii oğlum ama çok korkuyordum yani. Bir dakika oğlum, ben niye konuşamıyorum?
O kelimeleri söyledin mi? O kelimeleri söyledin mi?
Oğlum bu şey haksızlık var. Bu adam çok antrenmanlı. <laughs> Bu adam çok antrenmanlı, olmaz.
Hiç o kelimeleri kullandın mı hayatında?
Beni seviyor musun abi? Sen bana söyle.
Seviyorum. Sen seviyor musun?
Ne kadar seviyorsun?
Çok seviyorum. Sen beni seviyor musun kardeşim?
Ben sana bayılıyorum.
Yemin et.
<laughs> Yemin ederim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Gerçekten dedi. Gel.
Aa,
Ne alaka amına koyayım? Gerçekten diyor muyduk?
demiyorduk. <laughs> Aa oğlum bu çok kötü lan.
Bir dakika bir dakika. Çok kötü oğlum bu.
Kanka sen Vine'dan geliyordun değil mi?
Ben Vine'da. Sen Vine çekmiş miydin?
Çektim kardeşim.
Oğlum kimse evet demez.
Aa, işte bu! Barbaros yandın oğlum. Bir dakika bir dakika.
Avantajlısın ama.
Olur da bir şey olursa kardeşim sorumlu değilim, tamam mı?
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. O biberler kaç gündür kargoda. Şili'den geldi kardeşim.
Şile'den.
Süper abi.
Aynen, Şili biberi.
Ömer'le Ömer'le Şile.
Şili lan, Şili
Bu Amazon'dan
Şile lan Şile.
abi.
Amazon'dan aldığımız biberler değil mi?
Tabi tabi dört tanesi bir lira.
Evet diyebilirsin, sıkıntı yok.
De, derim zaten. Aa geliyor.
Biraz, biraz dedi ağzına, ağzına alışsın.
Kanka hadi biz Barbaros ya, yandın oğlum bak yandın.
Üf.
Ananı sanıyorum.
Koklasana şunu bir.
Şimdi sana gösteririm o şey efektlerini bir dakika. Kanka bunun yarısı gidecek.
Ne şimdi?
Yesene. <laughs> Bak blöflere bak ya. Aa, bunu herkes yap. Oğlum bu İstanbul acı biber yok mu?
Acı ama. Bak şunu ye.
Yemem. Ben cezam olursa yiyeceğim.
Sen kaybetsene bir kere de. Amcık. O acıymış.
Bu var. Yemin et.
Doğru söyle ya, acı mı?
Vallahi acı.
Dünya para verdik ya.
Yemin et. Barbaros var ya, hiç inandırıcı değilsin şu an kanka. Evet. Başlıyoruz ikinciye.
Evet dedin oğlum.
Yok lan.
Başla.
Başladı kardeşim. Acı mıydı?
Acıydı. Bir dakika, burada sen kaybetmiyor musun?
Yemin et.
Harbi diyorum. Sen de kaybet.
Lan üst üste, üst üste tokatladılar beni ya.
Kimi tokatladı?
Metin abi tokatladı. Burak Bozdağ tokatladı.
Oğlum aynı kişi, bak bir dakika, aynı bir kere ben yedim, benim tepkimi gördüler. Şimdi seni de görmek isterler. Ay, İzleyici psikolojisi.
Ne, ne demem lazım onun için?
Hayır.
İşte!
Ya şerefsiz oğlum bu adam.
Kardeşim buyur.
Bir dakika koymayacaktın.
Kardeşim hayır dedim bana ne?
Tam bir şerefsiz ya, böyle bir şey olamaz ya.
Fatih çok kolay lokmaydı bu. İnşallah. Oğlum.
Ben bağışıklığım var ama acı bibere. Acı. Şunu yesene. Tamam.
Acı mı lan?
Tamam kaybettim.
Acı mı?
Değil.
Yalan söylediğine inanıyorum.
Değil lan değil.
Yok abi ben bu riski almıyorum ya.
Bir al ya, bir ye ya. Kardeşin yedi ya.
Tamam ver. Tamam ver.
Kardeşin için acı biber yemiyor musun?
Ver. Fatih seni öldürürüm bak, bunu aldırttın bize.
Değil değil mi?
Oğlum profiterol getirmiş lan adam. Bu ne?
<laughs>
Ulan böyle...
Evet.
<laughs>
Hayır.
Aa. Bir, bir dakika, bunun kökü acıydı.
Evet hayır.
Şunu da yesene. Çık. Bir tane acı çıkar kurban, şunu da ye.
Ay köküne kadar yesin ama.
Yedim oğlum daha ne?
Allah aşkına şunu da. Son son son. Ananı satayım! Acıydı lan. Oha!
Ben yiyorum kanka. Ben de
Bak Fatih, yemin ediyorum ağzım yanıyor şu an. Sen hissetmedin mi?
Ben, ben seviyorum oğlum. Ben böyle böyle kırmızı <laughs> Bunu da...
Oğlum niye? Programdan önce niye bunu demedin?
Manyak çıktı adam, manyak.
Hayır ben bunu da seviyorum.
Bunu da seviyorum.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yenilmem evladım, kurban oldum Rabbim.
Sıçtım ağzına.
İbo Barbaros'a yemek getirmişiz biz. Ceza değil de nimet oldu.
Tabii abi.
Oğlum acı Barbaros, vallahi acı.
Acı kanka, ben yiyorum acı.
Acı bu kökünü yedi, bir de dibini yedi ya.
Kökünü yedi.
O zaman ne diyoruz? Acıların çocuğu
Şakamatik.
Oğlum çok iyi ya, çok iyi ya.
Barbaros.
Kaç liraya çalışıyor? elli kuruş, bir lira.
Bir lira.
bir liraya çalışıyor.
elli.
Barbaros.
Hı.
Sen de YouTube'dasın kardon.
Aynen kanka.
Ve yirmi dört yirmi beş bin takipçi var, abone var.
Arkadaşlar buradan beni takip etmek için aşağıdaki linke basıp beni takip edebilirsiniz. yirmi kişi yirmi kişidir, bereket versinler. Öper başımın üzerine koy.
Hadi gidiyoruz.
Kaç kişi izliyor?
<laughs> Ne oluyor oğlum, kapatıyor muyum?
Mesela üç bin kişi izlese videoyu, üç bin kişinin abone olması lazım. Sayacağım bunları.
Oğlum be abi.
İbrahim Yücetepe'den gelenler İbrahim Yücetepe'den geldim desinler.
Oğlum. Benim yüzümü kara çıkartmayın. Barbaros'u takip edin.
Adam gibi adam.
Abone olun.
Adam gibi adam.
Instagram'da. Bunlarda telif yok değil mi? Allah! Telif yok değil mi?
<laughs> Yok.
TikTok'ta, Facebook'ta, WhatsApp'ta.
Arkadaşlar Facebook'ta Gülen Gözler adlı bir grubumuz var.
Oo!
Kardeşim.
altmış, altmış, altmış yaş üstünü alıyoruz.
Kapak fotoğrafı da gül resmi.
Ee, Cuma günleri birbirimize cuma mesajı çekiyoruz.
<laughs> Kanka orada fenomensin değil mi? Sen ilk oradan geliyorsun.
Tabii tabii ben ilk cuma, ben Türkiye'de ilk cuma hayırlı cumalar mesajını çeken adam benim.
Sonra Vine'a geçtin.
Evet, şimdi İbrahim Yücetepe'nin e, kaybedeceği. Çünkü ben evet'e yarış ben abi bak evet.
Vallahi şunu içmek istemiyorum.
Onu içeceksin zaten.
Bunun için Fatih sorular hazır değil mi kardeş? Rım rım rım. Abi devam, ben söyleyeceğim. Oğlum bu sabaha kadar sürecek.
Ya uzat artık İbo.
Belki de dilimden bu şarkı düşmez.
Bu acı düşmez.
Dilim söylese de gönlüm hisseder. Bir sen bile benim. Oo, namı yaptırdı.
Aa!
Bir tek dileğim var.
Mutlu ol ye.
Polis! Tamam lan, bokunu çıkarmayın. O zaman ikinci yarışma Kardo.
Evet, en sevdiğim yarışma. İbrahim Yücetepe her zaman kaybeder bu yarışmalarda arkadaşlar.
Fatih Doğan.
İbrahim Tatlıses arıyor.
Yine mi arıyor ya?
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam İbrahim, nasılsın?
Şivel, şivel mi konuşayım? He abi buyur.
Ya nasıl? Çok güzel söylüyorsun, duydum.
Abi telif yemememiz lazım ha.
Şimdi benim elimde bir milyon dolar var, sana atıyorum onu.
Abi ben para istemiyorum, yeter ki bu videoyu kaldırmayın.
İbrahim sana çok çok yapıyor ha.
Evet al kardeşim, seni istiyor, seni istiyor.
Abi çok nankörsün. Ben insafsız.
Evet arkadaşlar, Fatih'ten soruları alıyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi hazırız değil mi?
Uzatma lan, kısa kes.
Bence.
Soruyu sor be.
Soruyu soracağım ama bak diyorum.
<laughs> Sen kaşına oynayışa bak.
Bak kardeşim. Dün sevgililer günüydü, bak ona uygun bir soru geliyor şu anda, tamam mı?
Evet abi.
Uyurken birbirlerinden ayrı düşmemek için el ele tutuşan hayvan hangisidir? Susamuru, penguen, panda.
Oo.
Oo!
<laughs> Ne oğlum?
Ayıp, ayıp, ayıp oğlum.
Oğlum versene cevabı. Ev sahibisin oğlum, biz deplasmana geldik.
Sen ver oğlum. Ne alakası var? Program senin ama.
Hadi bir daha.
Nasıl küfürü buharlaştırıyorum? Program senin ama.
Program sen.
<laughs>
Arkadaşlar uzatmayın, bak en romantik hayvanı sordum. El ele tutuşuyorlar uyurken ya.
Şu an iki, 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 ikisinin arası, ikisinin arasındayım.
Sen zeki adamsın. Ben de ikisinin arasında kaldım ama söylemeyeceğim bunu.
Ben susamuruyla penguen arasındayım.
Tamam söyle, söyle.
Açıkçası. Sen neyin arasındasın?
Bir tane şık, bir tane Barbaros.
Ben de ben de e, penguenle panda arasındayım.
Sen? Susamuru ya panda. Aklıma ilk gelen susamuru, ikinci gelen şey e, penguen.
Beyler uzatmayın, herkes bir şey söylesin.
Hadi abi, hadi abi cevabı ver.
Dur oğlum ya, dur ya. Dur oğlum, gerginlik.
Cevabı ver abi. Yok mu panda tanıdığın?
Bunun hepsi...
Oo!
Arkadaşlar ben e, buna penguen diyorum ya.
Bu, bu, bu bilir abi, akıllı adam.
Penguen diyorum.
Oğlum ben hiç pandaları el ele görmedim ki. Hayvan gibi oradan oraya atlayıp oraya.
Ama susamuru da olabilir ama penguen demek istiyorum.
Kanka ben pan, panda diyemeyeceğim, susamuru diyorum.
Penguenler romantik hayvanlar.
Susamuru abi.
Gösteriyorum, gösteriyorum, gösteriyorum. Barbaros Dikmen penguen dedi. İbrahim Yücetepe susamuru dedi ve İbrahim Yücetepe kazandı.
Susamuru değil mi? Biliyorum abi, susamuru.
Biliyorsan niye söylemedin manyak?
Biliyorum. Ya aklıma ilk gelen susamuruydu.
Şizofren misin? İç lan şunu.
Ne dedim ikisinden? Oğlum bir dakika dur.
Kanka. <laughs> Oğlum çok güzel lan bu.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ben seviyorum oğlum, ben içiyorum bunu. Ben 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 üç gün ben üç günde bir tane bak.
Kanka bilseydik yarışma yapmazdık, hepsini yeseydin. Sen bunu tavaya koy, bunu da doğra menemen yap.
Evet.
Bir dakika, hakem olarak ama kupanın içini göstereceksin ha.
Oy baba.
Tam bittiğini göster.
Tabii tabii al.
Hayır, bittikten sonra.
Ben izliyorum ha, bırakır mıyım?
Ha tabii tabii. Abi ben bak.
Lup. Bakayım. İçine bakalım kupanın. Adam.
<laughs> Oğlum ben bunu iki gün üç günde bir iki hafta.
Abi löpür ben ben
Evet sor abi.
Ah! Barbaros civciv var lan hatta.
<laughs> İğrençsiniz.
Şakalar nokta com.
Abi yapmayın abi, yapmayın ya.
<laughs> Şakalar. İçinden ses geliyormuş değil mi?
Fa
Cik cik diye, hadi bakalım.
Oğlum deve yumurtası mı alsaydık lan? Adam içiyor hepsini.
Fatih, ikinci soruyu sor.
Kanka ben yemek konusunda hiç her türlü yerim içerim ya. Hiç ayırmam yemek yani. Sevmediğim hiçbir şey yok.
Allah'ım ya. Fatih ikinci soruyu sor.
Susamuruydu biliyordum ama.
Bismillah. Ay, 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 biliyorum.
Ama senin bunu içtiğini görmek istiyorum. Oğlum sen burada kaybetmezsen izlenmez amına koyayım biliyorsun.
Böyle ben kaybetmek istemiyorum abi, izlenmesin bu videom.
Evet.
Diğerleri çok izleniyor çünkü.
Aa, evet.
Mikrofon nereye gitti? Lan oğlum mikrofon nereye gitti?
Videoya bir şeyler katıyor oğlum.
Anasını satayım. Lan aa!
Buradan İbrahim Yücetepe'nin terliklerine selamlarımızı gönderiyoruz.
Oğlum dur lan.
Bu terliği kim giyer?
Emekli.
İbrahim Yücetepe susamuru.
Evet. Buradan Barbaros'un <laughs> botla geziyor evin için.
Hayır hayır, bu bot kim göndermişti?
Hatırlamıyorum kardeşim.
Nasıl hatırlamıyorsun oğlum?
Leş gibi kokuyu indir şu.
Kim göndermişti oğlum?
İşte reklamdan gelmişti ya.
Bigo'dan e, bot bir yıldır İbrahim'de de daha yeni yeni getirdi.
Abi beni herif bir yıldır botu bende kurye gibi beni...
Altı temiz yani, yeni.
Ay, giymedim hiç. Bir kere kutuyu açtım kanka.
Evet.
Karınca yiyenler günde kaç bin karınca yerler? Buyurun.
Karınca yiyenler kim?
Karınca yiyenler diye bir hayvan var.
Karınca yiyen oğlum.
Karınca yiyen.
Ha, <laughs> ne bileyim o dedim.
Öyle bir hayvan mı vardı ya?
Dedim birileri mi yiyor? <laughs> Karınca yiyenler günde...
on dört bin.
Ya anasını sabah akşam karınca yer gibi cevapladı on dört bin. Hiç düşünmedim bile.
Karınca yer dostlarım var. Şu yan blokta iki tane.
Evet.
<laughs> Karınca yiyen oğlum, bir yer değil.
on dört bin dedi.
Tamam karın.
Evet, seninkini alalım İbo'cum.
Evet.
Günde bir tanesi değil mi?
Evet abi. Kaç porsiyon değil İbo'cum. Kaç bin adet olarak?
on dört bin karınca yiyen. on dört bin karınca. Ben bile yesem bir porsiyonda <laughs> on bin tane.
İbo empati kurmayı çok sever.
Tabii bir buçuk porsiyon az yağlı karınca.
Karınca.
Geliyor.
Karınca, karınca yiyenlerle bile empati kuruyor.
Ya ben bir tabak.
Ben karınca yesem kaç ne kadar karınca yerim. Hani kendi işte tam bir metot oyuncusu.
Bir şey söyleyeceğim Barbaros'cum, İbo karınca yemek istese soyu tükenir hayvanlarla, doymaz ki.
<laughs> Değil mi? Sen karınca yesen.
Onu diyorum işte, ben bir porsiyonda on bin yesem bir ay ömrü var dünyadaki karınca.
E kanka bir şey soracağım. Çekirdek yermiş gibi düşün. Kaç çekirdek yiyorsun İbo?
Bak.
Abi karınca bir şey değil. Dişimin kavuğuna sığım. Bir dakika. <laughs> Büyük mü küçük mü karıncalar?
Dişimin kavuğuna derken e,
Ya orta boy.
Aaaa!
kavuk diyorsun. <laughs> Kavuk.
bir liraya çalışıyor. Attım, yemin ediyorum içine attım.
Abi empa empati kurar. İbo şaka.
Yemin ediyorum içine attım.
Şaka, şaka geliyor oğlum dur.
Kanka bir lira attım, şaka yap.
Elhamdülillah. E, videodan da <laughs> kaşemizi aldık.
Şaka yap. <laughs> Ulan ben ben bu videodan para kazanmıyorum, herif bir lira kazandı.
Videodan kaşemizi aldık. Abi yedim içtim bir lira kazandım. Elhamdülillah.
<laughs> on dört bin.
Bugün kârdayım.
on dört bin dedi Barbaros. Karınca yiyen nasıl bir hayvan?
Böyle burnu uzun.
Kanka harbiden büyük mü?
Böyle bu, bu kadar.
Büyük.
Burnu uzun böyle.
Bak şöyle İbrahimciğim.
Gözükmüyor.
Bu böyle.
yirmi bin.
Evet, on dört bin Barbaros dedi, yirmi bin İbrahim Yücetepe dedi ve Barbaros on dört bin diyerek kaybetti.
Heyecan yapıyorum.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Lan!
otuz beş bin.
<laughs> İçmedim. Bugünü kârla bitirdim.
Bir dakika bir dakika. Bir, hayır hayır bir dakika. Bir soru daha soracak. Ha bir dakika bir dakika.
Hayır. Hayır, kabul etmiyorum.
Bir dakika ben.
Hayır,
üç sarı var değil
Hayır
hayır, hayır, hayır.
mi?
evet üç soru var bir soru daha.
Tamam İbrahim, üç sarı var dedi.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Sarı sarı.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Bir tane daha içiyorum.
Kanka vallahi yok.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Hayır hayır bu sefer de benim.
Kanka vallahi yok. Ben içme içmeyeceğim lan, zorlama beni.
Hayır benim dediğim olacak bu sefer de.
Onu bırak abi.
Dur ya panik yapma.
Ya kanka hani temizlemişti?
Ha, dur bir dakika ya. Oğlum bu böyle mi yapıyor her yarışmada? Ama bir dakika dur abi. Öyle bir şey var mı ya? Sen gel buraya.
Tamam o. Ya ne yapıyorsun abi?
Kur, sen gel buraya kuralları kendin koy. Oo mis gibi.
Ha, el, el.
Gargara mı yapıyorsun? Ne abi, elini sürdü, ben elini sürdü.
Ya bir şey olmaz bu benim tamam al.
Tamam. Fatih soru var mı hazırda?
Var.
Bütün, bütün izlenmeler gitti.
Evet abi. Evet yapıştır.
Soruyu. Tamam o, o zaman
Oğlum bunu bana içireceksin ha.
Doydum ben.
Abi herif löp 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 iki yumurta yedi lan.
Yumurta bu içi yenilmez mi ya?
Arda yemek yemezsin akşam.
Hayır.
Hadi abi.
yaklaşık iki yüz elli bin yıldır yaşıyor olan hayvan aşağıdakilerden hangisidir?
iki yüz elli bin yıl.
Sor gelsin.
Çekirge, peygamber devesi ve hamam böceği.
Çekirge. Afiyet olsun.
Tamam ben de çekirge derim belki.
Hayır.
Çekirge dedi. Peygamber devesi yaşamıyor oğlum. Deve mi var?
Öyle diyor böcek oğlum o.
Oğlum ne kadar ne kadar bilgisizmişim ya.
Sadece şöyle göstereyim. Peygamber devesi şöyle bir şey karşı.
<laughs> Böcek.
<laughs> Ben onu bayağı üstüne binilen bir şey sandım lan. Bir dakika. <laughs> Hamam böceği lan. Tamam yapacak bir şey yok.
Yok, yolla.
Ama.
Allah cezanı. Neyse İbrahim tamam. Ee, sonuçları açıklıyorum ve gerçekten gerçekten hat-trick yaparak bu akşama damgasını vuran arkadaşımız Barbaros Dikmen olabilirdi ama olamadı çünkü cevabımız hamam böceği.
Aman koyayım.
İbrahim Yücetepe kazandı.
Böyle bir şey olamaz ya.
Balotelli! Afiyet olsun! <laughs> Ne kadar bilgili adammışım lan.
Ya siktir.
<laughs> Benle dalga geçiyor.
Abi çekirge zor şartlarda hayatta kalmıyor mu? Kumda, fırtınada.
Kanka bundan sonra karnın acıktığında bizi yarışmaya çağır.
Elhamdülillah.
<laughs> Oğlum herife <laughs> bir şey diyeceğim.
İbom.
Bu karnı acıktığında bizi arasın. Biz gelelim YouTube'a video çekelim. Doydu oğlum, üç yumurta iki biber.
Oğlum İbo helal olsun sana.
Aa para düştü, kaşe düştü.
Böyle.
Kanka onu saklar mısın?
Saklıyorum tabii.
Adam!
İbrahim çok mübarek bir adamdır. Böyle karnı aç olan insanları doyurur.
He ya. Adam gibi adam. Kardeşim bugün de
Öyleyim lan. <laughs> Kardeşim bir şey diyeceğim. Peygamber devesini peki deve sanmam. Şu kadar hayvanmış.
fark etmez, hoca yumurta içmedim.
Vay arka... Abi bak işte Allah'ın adaleti şaşmaz Barbaros.
Ne alaka, ne yaptım ben amına?
Oğlum bu üç taneydi. İki tane de yiyecektin.
Doğru.
Üçüncüye böldü.
Hacı yapacağım bir şey yok. Doğalgaz faturasını ödememiş Barbaros. O yüzden menemen yapacakken onları ayrı ayrı yedik.
Ya.
elli kuruş atalım mı?
Bir dakika, ben o kadar güzel üst düzey bir şakaydı ki anlamadım bile ama.
elli kuruş mu?
Pişiremedim.
Bravo, şu kalmış bunu da yerim ben.
Saç ektirdin.
Evet.
Bence de on numara olmuş. Nedir abi anlat bakalım. Yani böyle kaç ayda çıktı, ne oldu? Söyle bakalım ya. Bir değişiklik var. Bir gençleştin ha.
Abi, abi dördüncü.
Bir gençleştin ha.
Yumurta içiyorum oğlum o yüzden.
Ha ondan değil.
O yüzden.
Söyle bakayım abi.
Arkadaşlar dördüncü ayıymış. Daha yeni çıkmaya başladı. İlk üç ay dökülüyor. Dördüncü aydan sonra çıkmaya başlıyor. Daha yeni çıktı.
Abi çok iyi.
Daha on ay daha çıkıyormuş. on ay daha çıkacak diyor.
Daha nereye çıkacak oğlum?
Öyle öyle, bu, bu yüzde yirmisi diyor.
Bayağı çıkmış lan. Oo, oo.
Buradan sevgili hocam Suat Hoca'ya, Suat Çiçek'e selamlarımı gönderiyorum.
Buradan yok almıyorum ama artık Barbaros için e, bu, bu kanalın bu bölümüne reklam aldık.
Reklam almıyorsun ama Suat Hoca benim için manevi bir insan.
Suat Hoca'ya bizden de selam.
Suat Hoca'nın linkini kendi profilime koyuyorum YouTube'da orada.
<laughs> Şuraları benim hafiften açılıyor Suat Hocam.
<laughs>
Buradan selamlar.
Abi Suat Hoca hemen bakayım.
Oğlum harbi açılıyor baksana.
Ya hiçbir şey yok. Buraya şuraya tıraş edecek, tıs ekecek.
Suat Hocam bin adet. Suat Hocam'ı takip et.
<laughs> Linkini bırak abi aşağıya.
Şurada <laughs> ne, ne diye atalım?
Suat Çiçek.
Tamam onu biz Instagram'dan yukarı kaydır yapalım.
El seyir. Aynen.
Alışmışız ya, öyle yapalım.
Aynen, aynen.
Bu arada bugünkü yönetmenimiz Fatih Doğan kardeşim de. Ben kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Parmak alkış.
Bravo! Bravo, bravo.
Parmak alkış. Bu arada evet.
Arkadaşlar. Evet. Lütfen.
Evet dedi.
Sen.
<laughs> Yarışma kalmadı anasını satayım. Kardeşim gerçekten bu bölüm e, konuğum olduğun için. Yok o sonra al işte.
Arkadaşlar yedirdi, içirdi, para verdi ve e, şimdi
Dört tane şili biberine bir lira verdim. Üç yumurta altılısı beş yetmiş bir. Kanka
bir lira değil seksen altı kuruş baktım.
oğlum ben <laughs> düzen bak, o bakmış abi, bundan sonra etiketleri çıkarıp geleceğim.
Hayır.
Allah belanı ver.
Arkadaşlar bilmiyorum, görmedim.
Profiterol ne kadardı?
<laughs> Profiterol almış, e, biber almış, bir de bir lira verdi, bir de yumurta aldı.
Bu şu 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 bölüm bana yirmi liraya mal oldu ama ben bunu kazanamayacağım YouTube'dan.
Bence daha fazla. Profiterol ne kadar oğlum?
Aa on beş lira.
Taşa kaç para verdik?
Taşak mı?
Taşa taşa.
Taşak aç para verdik dedi adam ya, gördün mü?
Bir şey, evet sen öyle dedin ama.
Taşak aç para verdik.
Ah!
Hayır, taşa o adam taş.
Bunu ne, nereden aldık kardeşim?
<laughs> Benim sehpamda sen.
Kardeşim bu özel. Özel yaptırdım, Urfa'dan gelmedim bu.
Yalancı! Fatih Doğan bir yalancı! Kardeşim.
Oğlum saç ektirmiş taş gibi olan demek istedim o yüzden.
Fatih bugün bizim izlenmeleri gene çarptı.
Oğlan dedi. <laughs>
Şimdi şaka bir yana, ben Başko'yla epeydir tanışıyoruz ve hakikaten güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Yarışmalar bitti. Bu arada hakikaten biraz önce makara yapıyorduk, hani böyle sihirbazlık okulunda bir Türk var. Bence ikisi çıkacak kardeşim. Sen yapacaksın abi, yapacaksın.
Geliyor abi. Geliyor.
Bu adam, bu adam.
Geliyor abi. İmzalar atıldı.
<laughs> Ya oğlum sen inanmıyorsun. Ben nasıl inandırayım abi?
İnanıyorum, inanıyorum ben ya.
Emin misin?
Vallahi inanıyorum.
Emin misin? Gel.
Evet, evet.
Evet abi. Fatih Doğan'ı oynatacak mısın?
Fatih Doğan da hocalarımızdan, okulda, okuldaki hocalarımızdan.
Abi. Oo! Ne? Oo! <laughs> Kardeşim, adam, bölüme konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi evinde mis gibi davet etmedi. Bok.
Şaka bir yana. <laughs> Şey hep var ya.
Kardeşim geldik, çayını ısmarladı.
İbrahim Yücetepe adamdır. YouTube'daki bu yolculuğunda İbrahim kardeşime başarılar diliyorum. Çok güzel işler yaptı her zaman.
Seviyorum seni ya. Seviyorum seni kardeşim.
Bundan sonra da güzel işler yapmaya devam ediyor.
Adam, adam şurada.
YouTube'da yükselmeyi en çok hak eden adamlardan bir tanesi kardeşim benim.
Eyvah, adam, adam, adam. Şurada Barbaros Dikmen Instagram.
Adamdır.
Bak.
Bu ne, kaç para bundan alayım?
Kanka onu çelik.
İbrahim Yücetepe adamdır.
<laughs> Sayıyor. Burada Barbaros Dikmen. Burada benim adres.
Evet.
Instagram adresi. Takip edin. Kardeşimi zaten tanımayan yok.
İbrahim Yücetepe'den gelenler ben bir peygamber devesiyim yazsın.
Ya da Susamuru. <laughs>
Kardeşimiz de sabah dörtte kalkıp bize kruvasan yapmış. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Barbaros.
<laughs> İbrahimler geliyor diye hamur açtım, kruvasan yaptım.
Kardom. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim kankam.
İyi ki varsın.
Sen de.
İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Sihirbazlık Okulu'nda bir Türk'ün üçü gelecek arkadaşlar inşallah.
<laughs> İmzalar atıldı.
<laughs> Önce imzalar atıldı.
Oğlum kayıttan çıkmış lan.
Lan oğlum dur, şaka yapma ya.
Evet, evet.
Harbi dur dur.
Dur lan Fatih, manyaklaşma. Abi, kaç dakika oldu?
Kaç dakika olmuş?
Kanka şu an otuz iki dakika.
O zaman bitirelim abi.
Çok elhamdülillah. Bereket versin.
Bokunu çıkar.
E, reklamları da İbon kendisi yerleştirecek.
<laughs>
on dakika,
Evet dedi.
Evet.
on dakika geçtiği için.
Arkadaşlar e, buradan abone olmayı unutmayın diyoruz. Klasik.
Aynen, abone olun arkadaşlar.
Bizi takip.
Arkadaşlar bak bakın şu bedava şu şeyleri izlemeyin. Bak bu çok büyük bir sorun. Ben açıkçası söylüyorum.
Baba bu olayı çöz ya.
Hayır, burada bak şimdi izliyorsunuz, abone olun. Ben de izlediğim iş, adam hoşuma gidiyorsa mesela abone oluyorum yani. Abone olun ki bu adam da çekmeye şevki gelsin yani, anladın mı?
Bir şey değil mi?
Like atın. Mutlaka.
Abone olun, like atın, yorum yapın.
Yorum yazın. Sen sen bir susamurusun yazın bana.
Abi susamuru yaz, e, peygamber devesi yaz. Orada da foto çekiyor. Panda yaz, bir şey yaz.
Konuşun oğlum.
He, yazın.
Ha.
Şuradan da bizi takip edin.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim.
Beğendiğiniz adamlara abone olun ki adamlar da böyle gaza gelsinler, daha çok çeksinler, değil mi abi? Haftada iki video gelsin, üç video gelsin.
Adam. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Aynen.
Allah'a emanet olun.
Öpüyorum. Sizleri seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanetsiniz.
Adios amigos.
Muchos.
Pam pam pam.